Merhaba arkadaşlar, ben Rakımafale TV'den Volkan. Sizlerle bugün bir tanıtım ya da bir sunum belki yapabilirim. Sunum gibi bir şey işte, tanıtımsa ne altsa. İşte arkadaşlar, sizlerle bugün bir kutu var elimde. Merak ediyor bilirsiniz ne olduğuna. Bir kutu. Ve bu kutunun içinde bir VR Box, yani VR Box var. Markası yani. Sanal gerçeklik gözlüğü aldım. Bakabilirsiniz. Güzel bir sanal gerçeklik gözlüğü. Kaliteli bir sanal gerçek gözlüğü. İnternetten alabilirsiniz. Ya da sizin yakınlarda bulunduğunuz bir mağaza varsa seçili noktalarda oradan alabilirsiniz. Seçili noktalarda bir mağaza varsa oradan alabilirsiniz. VR Box çok güzel bir marka. Ben beğendim. Güzel yani. İçini açacağım. Göstereceğim size. Evet arkadaşlar, içini açtığımda bir VR Box var. Evet, içinde işte bu. Çok güzel bir şey. Bakın mercekleri var. Görüyorsunuz. Ayarlamalı kısımlar var. Bakın. Falan. İleri geri falan. Yani mercekleri size yakınlaştırıyor falan herhalde. Güzel yani. Evet, ben ayarlayayım bir. Ah, tamam. Evet arkadaşlar, VR Box süper bir şey. Buradan açabilirsiniz hatta dışarı falan görmek için şeyler var. Evet, güzel bir şey. Evet arkadaşlar. Size bir şey daha göstereceğim. Telefonunuz var değil mi? Evet, herkesin telefonu olabilir. Şurada kafa bantı var. Göstereceğim ama bir dakika bir şey göstereceğim. Bakın şuradan bir parça açılıyor. İçi de şey. Evet, bir parça görüyorsunuz. Bu parça şurada bir şey var. Bakın. Buraya telefonunuzu yerleştiriyorsunuz. Şöyle bir şekilde. Buraya çekerek ne kadar büyüklükse telefonunuz, işte ne kadar büyükse buraya telefonunuzu yerleştiriyorsunuz. Sonra program var. Telefonunuzu yükleyeceksiniz. O programı açıyorsunuz. Sonra bunu yerleştiriyorsunuz ya da yerleştikten sonra açarsınız. Şöyle koyuyorsunuz ve gözünüze takıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Bir dakika, ben bir takayım. Çalışmıyor ama yine takmak istiyorum. Evet, çok güzel bir uygulama. Süper. Şu an çalışmıyor. Sadece baktım. Çok güzel. İyi, çok kaliteli bir gözlük. Bakın şurada şeyler var. Şurada da rahatsız etmemek için kauçuklar var. Çok güzel. Ben sileyim şurayı. Heh. Güzel olsun. Arkadaşlar ya seçili mağazalardan alabilirsiniz, bulabilirsiniz ya da internetten alabilirsiniz, sipariş edebilirsiniz VR Box'u. Çok güzel bir VR gözlük. Sanal gerçeklik gözlüğü.
Ve şunu iyi oturtturduk mu? Süper bir şey. Kaliteli. Ben beğendim. Şurada zaten anlatılıyor, bir şeyler falan var. Bir şeyler anlatıyorlar burada. Falan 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 filan. Şurada da görüyorsunuz. Bezi var. Silmek için. Bez. Şu an şey çıkartıyor bu nedense. Yani camlar var. Camı siliyorsunuz. Çizilmesi için, yani temizlemek için bez veriyorlar. Bezi siliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir gözlük. Bir dakika, şunu şöyle koyayım. Bu kadar arkadaşlar. Burada da zaten şeyi falan var. Bakabilirsiniz. Şu oturma şekli var. Bakın. Ölçüleri bile söylemişler. Arkadaşlar. Çok güzel bir gözlük. VR Box. VR Box yani sanal gerçeklik gözlüğü. Markası VR Box. Gerçekten süper. Böyle takıyorsunuz ve o indirdiğiniz programı gözlüğünüze bakın oluyor. Çok da güzel. Şu an çalışmıyor ama çok güzel bir gözlük. Ayarlanabilir şeyler. Mercekler. Bakın. Ayarlanabilir mercekler var. Yakınlaştırma falan. Güzel. Tamam. Birleştiriyor gözlüğü. Yakınlaştırma, uzaklaştırma var. Gerçekten güzel bir gözlük. Ben artık koyayım şunu yerine. Arkadaşlar. Böyle bir tanıtım yapmak istedim. Seçili mağazalardan alabilirsiniz. Soracaksınız. Bayağı araştıracaksınız. Eğer bulunduğunuz şehirde bayağı araştırmanız lazım. Arkadaşlar, ya da internetten sipariş ederek alırsınız. Kutusu da böyle şey var. Bayağı güzel bir gözlük. Kaliteli bir gözlük arkadaşlar. Ben artık kapatıyorum arkadaşlar. Alanlara belki almışsınızdır ya da başka bir şey ya başka bir gözlük markası. Yine de size ne o söyleyeyim. Hayırlı olsun diyorum. Hayırlı olsun şimdiden alanlara VR Box ya da başka marka daha önceden almış bir VR gözlük, hayırlı olsun diyorum arkadaşlarıma. Artık kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Yine böyle belki bir tanıtım videosu çeker miyim bilmiyorum. Bayağı bir şeyler bulabilirsem, alırsam çekeceğim arkadaşlar. Artık kapatıyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Rakımafale TV Facebook sayfasına da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.